Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla yine karşınızdayız. Şu anki videomuzun konusu ne acaba?
Körebe.
Ya balonların arasında kayboluyuz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu körebe.
Ha?
Gözümüzü kapatacağız ve arayacağız. Aydın'a dokunduk mu?
Yok.
Aydın körebe olacak. Aydın'ın gözünü kapatacak. Ve şu anda sıralamayı seçelim. Tamam mı?
Hadi taş kağıt makas.
Birinci kim olacak? Zaten birinci çıkan kime verirse o olacak.
Tutma beni. Dayı tutma.
Anlatabiliyor muyum?
Hadi.
Hadi gel.
Tutma beni.
Taş kağıt makas oynayalım.
Abi birinci çıkan gözünü mü kapatıyor?
Ne yapıyoruz?
Evet.
Tamam.
Rahat dur
Taş ya da ya da taş kağıt makas yapmayalım. Bence Bünyamin olsun.
Ben yemeğim.
Tamam.
Ben yemeğim.
Aynen Bünyamin olsun.
Ben yemeğim.
Ee, taş kağıt makas yapacaktık ama Bünyamin gönüllü olduğu için Bünyamin suratını kapatacak ve biz bizi yakalayacak. Yakalayamazsa sabaha kadar yapacak.
Peki.
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar, arkadaş
Dövmek var mı? Peki dövmek var mı?
Yok.
Ebeyi.
Dövmek yok. Fazla acı, acıtmadım.
Ebe bizi dövüyor mu?
Ebe, ebe sana dokundu mu sen geçiyorsun.
Eyvah! Yani ebe dövebilir.
Dövebilir değil. Sana dokundu mu geçeceğim.
Ben dövebilir miyim?
Sen dövebilirsin böyle, böyle
Adam.
Tamam.
yapabilirsin. Tamam.
Tamam başla.
Bitti.
Arkadaşlar şimdi videoya geçelim.
Bitti. Bitti.
Arkadaşlar şimdi Bünyamin'e tak... E, ne, ne, ne diyorduk? He, yok. Arkadaşlar şimdi Bünyamin'e takıyorum. Dur ben de takıyorum.
Arkadaşlar Bünyamin gözlüklüyken görmüyor bakalım gözlüksüz nasıl görecek.
Hadi başlasın.
Çocuk. Çocuk.
Bünyamin. Bünyamin.
Bünyamin arkanda biri var.
Bünyamin.
Evet.
Evet baba.
Ebesin. Şimdi ya.
Arkadaşlar sıra bende. Ne yazık ki hemen tuttu. Şimdi sizin içinden geçeyim.
Aha yakalandı.
Yazım gitti. Ben soktum parmağını.
Arkadaşlar Aydın yakalandı. <laughs> Şu an takip edeyim seni şimdi. Bir dakika bekle. Bekle. Tamam. Başlayabilirsin.
Çıkmıyor.
Çakma.
Bu görüyor o zaman. Bu bana vurduğuna göre görüyor.
Görüyor mu?
Ee.
Yok şimdi görmüyor.
Görmüyor oğlum görmüyor. Tam çık.
Şimdi görmüyor. Bu kim lan?
Tekrar.
Ne? Sen bana vuruyorsun ha?
Ben vurmadım o.
Sen bana vuruyorsun.
Yemin ederim ben sana vurmadım.
Bitti. Senin işin bitti şimdi.
Abi vurmak yok ki. Vurmak yok.
Vallahi ben sana vurmadım.
Ben bilmiyorum artık kim vurduysa.
Abi vurmak yok yok.
Sen vurdun değil mi?
O vurdu ya vurmak.
Vurmak var. Siz vurdunuz.
Kim vurdu?
Ben de vurdum o da vurdu.
Bekleyin siz. Tamam başla.
Sen de vurdun da
Başlayın abi. Abi koltukların oraya çıkmak yok. Geçin insan gibi. Geçin. Bakın siz göreceksiniz. Oh. Oh. Azra, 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 Azra.
Tamam hadi.
Eymen yakala.
Eyüp yakala Eyüp.
Başla. Azra. Azra.
Azra sesime gel Azra.
Azra.
Azra sesime gel.
Azra.
Azra sesime gel.
Azra. Bünyamin.
Abo sen bana vurmuştun. Sen bana vurmuştun.
Gel.
Sen bana.
Bünyamin. Bünyamin.
Yakalayacaksın yakalayacaksın yakalayacaksın. Yo yo yakalayacağım abi.
Bünyamin.
Yavşa. Üstüme geliyor.
Bünyamin. Aydın gel. Gel. Gel gel. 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 Gel.
İşimiz bitti abi.
Gel.
Ay çek lan.
Gel.
Vallahi ben şanslıyım yakalanmadım daha. İnşallah yakalanmaz.
Bırakın lan beni.
Benim, benim üstüme oynayacaklar ama.
Bırakın. Hadi Aydıncığım. Çıkın kenara çıkın. Az yakalanma.
Hasan amca.
Hadi.
Hadi abi.
Güzel olsun.
Masaya şey yapmayın orada kalın.
Hasan amca
Başla.
Bekle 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 görüyorum şu an.
Görüyor Aydın abi görüyor zaten üstüne.
Aydın görme Aydın.
Tamam görmüyor şu an.
Dur bekle ayarlayacağım abi dur dur bekle dur.
Uy.
Dur bekle ayarlayacağım dur dur. Dur bekle ayarlayacağım.
Yo yo.
Oy!
Vurma dur bekle. Tamam.
Ya bu Hasan sayılmasın ya.
Azra ya. Azra ya.
Küçük çocuklar bence sayılmasın.
Tamam.
Burayı kesmezsin, burayı kesmezsin.
Tamam.
Bunu.
Yok yok küçük çocuklar say Azra saymasın. Çünkü geçen, geçen sefer oldu ya. Bu sefer.
Aynen aynen.
Aynen aynen. Hadi tamam.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Hadi.
Eymen sen ya.
Eymen. Eymen.
Oha!
Eymen.
Oha bu vicdansız bu da vuruyor. Vicdansız bu.
Eymen eve. Eymen gel.
O kim burada ya?
O öyle vurmak yok onu bırak onu bırak hadi onu bırak.
Benim beynim doldu.
Bakın.
Bo.
Şu an size bir açıklama yapacağım. Eymen e, bir hafta önce bir kaza geçirdi.
Evet.
Nerede?
Geçmiş olsun.
Şurası yırtıldı. O yüzden vurmayın Eymen'e.
Çok geçmiş olsun.
Lütfen.
Yok.
Ben burasından.
Geçmiş olsun.
Vallahi vurmayın Eymen'e.
İpne ebasını gitme.
Ama ben bulacağım.
E ben sana bir kere çocuğu yeme.
Ne yapayım?
E bu yakala.
Yok abi benim evim zaten belli.
Ya. Yakala yakala.
Hadi başla.
Dur.
Eyüp yakala.
Çıkın çıkın.
Taş yok mu taş? Taş yok mu taş? Taş getirin bana taş yok mu?
Çıkın. Çık. Arda çık oradan.
Taş yok mu taş?
Arda çık oradan. Arda çık.
Dur. Yavaş olun bir dakika.
Yavaş yürü. Yavaş yürü.
Ne yapıyorsun? Bu da.
Senin yalanını.
Tamam dur. Dur ayağa kalsın. Dur ayağa kalsın. Ayağa kalsın. Ayağa kalk.
Ben size öyle mi vurdum lan bir dakika.
Eymen.
Abi çok hızlı vuruyorsunuz lan.
Tamam dur. Dur hemen ayağa kalsın.
Eymen'e bak Eymen'e.
Kahve diyor. Demek sen benim ayakıma düşersin.
Hadi hadi.
Beni yakaladın oğlum beni yakaladın.
Aa, bak bak.
Hayır beni yakaladın sonradan onu tuttun.
Yok yakaladım.
Lan ben...
Yakaladım. Geç.
Hadi.
Geç.
Seni sahneye alalım aslan. Seni sahneye alalım aslan.
Geç.
Bence dur dur. Dur.
Yok bence su yok.
Arkadaşlar bence videoyu bitirelim.
Ya hayır bitirmek yok, bitirmek yok.
Yok. Yok.
Bitirmek yok, yok.
Bir kere Bünyamin de geçecek onu yakala.
Aynen.
Onu yakalayacağım.
Benim, Bünyamin geçmedi hiç mesela.
He Bünyamin'den sonra bitiyor.
Bünyamin hiç geçmedi.
Üç kere geçtim.
Oğlum indir oğlum.
Bünyamin'den sonra bitiyor.
Tamam otur bir yana çıkma onun için.
Bünyamin'den sonra bitiyor.
Tamam.
Miyim?
Tamam.
Hasan amca.
Hadi başlayın. Ama hızlı vurmayın.
Hızlı vurmayın. Tamam Bünyamin'den.
Baş. Başlıyorum. Başlıyorum. Başladım. Oo.
Hani Aydın abi.
Arkadaşlar.
Aydın abi yakaladın.
Yok kardeş yeter benim her tarafım ağrıdı. Ben bu kadar benden bu kadar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim.
Evet abone olur musunuz?
Bay bay.
Sözü Azda'ya bırakıyoruz.
Arkadan.
Bay bay arkadaşlar. Ama ilk önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.